Evet arkadaşlar, hemen doktora gittim. Kan tahlili hiç yapmadı, bir şey yapmadı. Çünkü hastanenin şeylerine baktı. Dedi şimdilik dedi her şey yolunda dedi. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Yani her şey normal görünüyor. Yani böyle devam et. Nasıl devam ediyorsan işte yediğine içtiğine. Zaten ben şekersiz her şeyi içiyorum. Acaba diyorum o gün kan şekerim mi düştü işte bilmiyorum. Neyse yani bir şeyler oldu. Bir anlık bir şey oldu, geçti gitti ama. O yüzden de bacak ağrım işte bacak uyuşmam için de onkoloğa gönderdi. Onun için Überweisung verdi. Dedi onlar baksın. Onun için termin almam lazım. Bir de gitmişken kene aşısı oldum. Malum 2 hafta önce de kene <laughs> beni ısırdı. Demişti 2 hafta sonra gidip ev doktorundan aşı olabilirsin. Kene aşısı. Vallahi yaptım. 3 tane oluyormuş kene aşısı. Birini bugün vurdular. Birini 7. ayın 15'inde vuracaklar. Birini de 7. ayın 29'unda vuracaklar. Birini de bizzat bugün vurdular. 7. ayın 6'sında. Bugün 6'sı mı? Yok. Bir 8'i. Evet. İşte yani 3 tane oluyormuş. Haftada bir tane. 3 hafta içinde bitecek bu. Bir haftaya diğer hafta bitti. Öyle. Kene aşımızı da olmuş olduk. Her ihtimale karşı. Öyle. Buraya koyalım. Buna şükür diyelim. Bacak için de büyük ihtimal varisten şüpheleniyorum. Varis var yani bende zaten. Büyük ihtimal onlarda kramp giriyor. Onların ağrısı olabilir o zaman. Yani başka bir şey yoksa odur kesin diye düşünüyorum. Öyle. Hadi bakalım. Sonra görüşürüz. Geldim hemen kendime bir kahvemi yapayım. Elimi iyice köpürteyim. Güzelce şöyle. Hı. <laughs> Şekil yapmaya çalıştım ama olmadı. <laughs> Dedim bir kalp yapayım ama olmadı. Köpürtünce ne güzel oldu. Şöyle güzel bir kahvemi de içeyim. Ondan sonra Buraları bir toplayayım. Zaten dedi aşı oldum ya. Dedi şey yapmam. Ağır bir şey bugün yapmam. Yani spor falan dedim. Zaten spor mu yapıyorum ben? Ama dedim araba sürebilir miyim? Dedi sür araba, sorun yok. Servis için. Öyle. Ay Allah'ım, böyle güzelce bir kahvemi içeyim. Eve de yavaş yavaş dedim yapayım. Türkiye şurada 2 hafta, 3 haftamız kaldı. İşte yavaş yavaş dedim şöyle dolaplarımı falan yapayım. Dün elbise dolaplarını yaptım. Mutfak dolabını yaptım. Bugün de camları silerim. İşte öyle öyle yavaş yavaş kendimi yormadan. Bakalım. Mecbur yapmasak da olmuyor. Mecbur yapmalıyım işte. Kahvemi ama önce bir güzel içeyim. Hadi bana afiyet olsun. Evet. Şimdi de artık servise çıktım. An itibariyle servisçi Elif yollarda. Vallahi. Yağmur bir güzel yağdı, bir güzel yağdı ki. Vallahi ne güzel yağdı. Tam Bilal'ın dolabını bitirdim. Bilal'ın dolabı kaldı. Bir de Havi'ninki kalmıştı. Tam Bilal'ınkini bitirdim. Hasan aradı. Servis var dedi, gel. Havi'ninki kaldı. Onu da artık öğlenden sonraki şeyde yaparım. Molada. <laughs> Bir ara hep böyle sakin oluyor. O zaman yaparım. Şimdi yine dükkana gidiyorum. Yine servise. Ona yetişeyim. Sonra Havin'i alırım. Sonra Bilal'ı, öyle öyle gün gider işte. Onu da saat 4'ten sonra yaparım ancak. Çocuk odasındaki de bitti mi? Tamamdır. Dolap işlerim tamam. Ondan sonra artık ufak tefek işlerim var. İşte yerleştirilecek, yeri değişecek şeyler. Ondan sonra bir kere kilere girişeceğim. Sonra da ondan sonra da sıra bende. Kendime bakım zamanı. Türkiye'den önce güzelce bir bakım yapmam lazım. Öyle. Hak ediyorum değil mi? <laughs> Tüm kadınlar hak ediyor. Tüm bayanlar bakımı, güzelliği hak ediyor. Öyle.
Hadi bakalım, sonra görüşürüz. Hava öyle güzel ki ne güzel esiyor. Pencereni açıyorsun böyle, oh mis gibi. Havin Hanım'la gidip Bilal'ı alıyoruz. Gel.
Anne, şimdi yağmur yağ.
Ha? Yağmur yağmıyor, evet. Birden yağmur başladı. Gidip Bilal'ı getirelim okuldan. Havin Hanım burada. Havin Hanım'ı aldım. Sıra Bilal'da. Yağmur yağıyor.
Ben aldım.
Hı hı. Arkadaşlar, reklam değil ama şu bıçaklara bakın. Ne güzel. BMW'ninki. Aslında bunları Amazon'dan aldım dükkan için. Çok güzeller. Bir de şekilleri güzel. Bunlar çok tatlı. Dedim bana da dükkan almış. Çok güzel kesiyor ve şey çok kibar. Saplar falan. Dedim bana da al eve. Güzel arkadaşlar. Keskin, güzel. BMW zaten güzel marka. 20 euro. Aslında bıçakların 4 tanesi 20 euro değil mi? 6 tanesi mi, 4 tanesi mi? 6 tanesi 20 euro. Güzel. Bana da sipariş et. Bunlar mesela İsviçre'nin. Bunlar da güzel, bunlar da çok güzel ama artık bunları bulmak mesele. İşte bunları görmüş. Bunlar da ama şekli daha güzel. Bunlar da daha iyi, aynı fiyata geliyor. İsviçre'ninkileri ve güzel kesiyor. Böyle. Reklam değildir bu arada, sadece fikir olsun diye. Tam yemek yiyecektim. Kendime bir spagetti yaptım. Böyle tavuk etli. Servis hazır olana kadar yiyeyim. Yağmur.
Yağıyor.
You don't have a competition in China?
Şu masalar buraya nasıl olmuş? Güzel değil mi? Çayımı içeyim. Masamın başına. Kaç tane yapıyorsun? Ne yapayım?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bugün bizden bu kadar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada beni soran herkese buradan çok teşekkür ederim. Arayıp mesaj yollayıp herkes soran herkese çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ama çok şükür ben iyiyim. Serumu yedim, iyi oldum. <laughs> Neyse bakalım. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.